Herkese merhabalar, ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere dışarıdaki tüm yediğiniz lezzetleri unutturacak ev yapımı çok güzel bir katık tarifiyle geldim. Buyurun tarifimize geçelim. Güzelce yıkadığımız tavuklarımızı bu şekilde ince ince doğruyoruz ve gerekli tüm malzemeleri tavuklarımızla beraber harmanlıyoruz. Harmanladığımız malzemelerimizi streç filmde bu şekilde güzelce sarıyoruz ve buzdolabımızın dondurucu bölümünde en az altı saat bekletiyoruz. Şimdi buzdolabına dinlendirdiğimiz tavuğumuzu pişirmeden yarım saat önce kesilebilecek kıvama gelmiş oluyor. Yarım saat önce bunu çıkartıyoruz ve ince ince e, pişirdiğimizde çok böyle kalın olmasın, kolay pişsin diye ince ince dilimliyoruz ve pişirmeye hazırlıyoruz.
Ocağa aldığımız tavalımızın birine sıvı yağ ile azıcık yağlayıp altını açalım. Dilimlediğimiz tavuğumuzu burada güzelce pişirelim. Şimdi bu işlem arkadaşlar ben yirmi dakikada tamamen tavuğum pişmiş hale geldi. Ama tabii videoda yapım aşamasında size bir yandan e, sosunu yaparken de göstereceğim için biraz video uzun olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Yağ koyduğumuz tavamızda güzelce tavuğumuzu yirmi dakika boyunca e, karıştırarak, ara ara karıştırarak pişirelim. Bunun on beş on altıncı dakikasında yapmış olduğumuz sostan ekleyeceğiz. Şimdi bir yandan da tavuğumuz pişerken sosumuzu yapmaya geçebiliriz. Arkadaşlar sosumuzu yaparken unumuzu çok fazla kavurmamaya, yakmamaya dikkat edelim. Ben burada daha doğal olsun diye ev salçası kullandım. Siz isterseniz tabii ki de hazır salça kullanabilirsiniz. Dediğim gibi tavuğumuzu pişirme aşamasının on beşinci dakikasında tamamen hazırla, hazır bir şekilde sosumuzdan üç dört kaşık ekleyerekten tavuğumuzu tekrar bir karıştırıyoruz. Bu şekilde hem sosumuz hem de tavuğumuz hazır olmuş oluyor.
Bakın ben hatta sizler için tavuğumuzun tamamen pişmiş şeklinde bu şekilde çektim. Ee, şimdi tamamen piştikten sonra dürüm yapmaya geçebiliriz. Ben hazır lavaş kullandım ve lavaşımızı ısıtırsak hani sosla daha böyle güzel olur ama hazır lavaş biraz kurudu. Siz ev yapımı lavaş kullanabilirsiniz. Lavaşımızın her yerini, e, güzelce sosumuzdan yayıyoruz ve daha sonra üzerine damak tadınıza göre turşunuzu, işte marulunuzu, ketçabınızı, isterseniz patates kızartmasını da ekleyerekten çok sıkı saralım arkadaşlar. Benim lavaşım birazcık, e, sararken kırıldığı için çok sıkı olmadı. Ama tarifi o kadar lezzetli, o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. Gerçekten bunu yedikçe, bunu yaptıkça doyamayacaksınız ve dışarıdan söylediğiniz tüm katıkları unutacaksınız. Ee, inşallah sizler de tarifi tabii ki de yapar, dener ve beğenirsiniz. Çok güzel bir lezzet oluyor. Ben deneyenlerin yoruma destek amaçlı, e, geri dönüş sağlamalarını bekliyorum. Bu benim için çok önemli ve beni çok mutlu ediyor. Sosyal medya hesabımda daha fazla aktifim. Instagram'da daha fazla tarif paylaşabiliyorum. Eğer beni takibi alır ve oradan da destek sağlarsanız çok mutlu olurum. Deneyenlere afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi be- bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı bayramlar herkese. Görüşmek üzere.